Hey! Bayım! Kapıyı niye kilitlediniz? İçeride kaldık.
İçeride kaldık bayım. Lütfen hemen açın.
Alo.
Her şey tamam hanımefendi. Dediğinizi yaptım. İkisini de depoya kilitledim ve içeri sadece bir palto bıraktım.
Hemen odadan çık. Bu akşam paranı almış olursun. Asıl büyük sınav şimdi. Bakalım Şambu ilk kimi kurtaracak? Kendini mi? Yoksa Mahua'yı mı?
Kapıyı açın. Kimse var mı?
Hayır, olamaz, gittiler. Dışarıda kimse var mı? Cevap verin. Lütfen kapıyı açın.
Hayır. Bizi, bizi bırakıp gittiler.
Lütfen endişelenme. Başka bir çıkış yolu olmalı. Bir bakacağım.
Hanımefendi,
Hey!
Çok yaşa.
hanımefendi,
Hey!
Çok yaşa.
hanımefendi.
Hey!
Çok yaşa.
Tahıllar burada. İyi ama torunum ve karısı nerede?
Babaanne, Mahua ve Şambu gezintiye çıktı.
Ge- gezintiye mi?
Ee, evet, dışarı çıktılar.
Tamam tamam anladım, bunamadım. Dışarı çıkmanın ne demek olduğunu biliyorum. Şimdi dışarı çıkmanın zamanı mı? Bu tahılları kim dağıtacak?
<laughs> Onları biz de dağıtabiliriz.
Ah Rade, lütfen onu arar mısın? Neredeymiş sor.
Tamam yenge.
Deponun her yanına baktım. Burada ne bir arka ne de başka bir kapı var. Dışarı çıkmak için tek bir kapı var, o da bu.
Ne yapacağız?
Yapabileceğimiz tek bir şey var. O da telefonla birilerini aramak.
Evet, birine haber ver hemen.
Şebeke yok.
Hey! Bu depoda sıkışıp kaldık. Şebeke olmaz tabii. Telefonu atmanın ne faydası var?
Elimden geleni yapıyorum işte. Burada sıkışıp kaldık.
Biraz sakin olman gerek. Eminim aileden biri bizi gelip buradan kurtaracak zaten. Birden çok üşümeye başladım. Bu hava çok soğuk.
Yenge, a, abime ulaşamıyorum. Galiba telefonu çekmiyor.
Bunu size zaten söylemiştim. Şu anda beraber dolaşıyorlardır.
Bir geri dönsünler, onların kulaklarını çekeceğim. Bunu bir şaka sanıyorlar. Hadi Rade, Bundi, önce tahılları dağıtın.
Tamam babaanne.
Geri dönmelerini bekleyemeyiz.
İlk saldırı tamam. İki saat içinde ikinci saldırı başlayacak. Bakalım Mahua ve Şambu arasında gerçek bir sevgi var mı?
Tanrım, burası çok soğuk oldu. Yarım saat geçti. Hava giderek soğuyor. Aslında yangın çıkarmayı çok iyi bilirsin. Neden bu yeteneğini burada da göstermiyorsun sen?
Ne yapacağım? Ağzımdan ateş mi püsküreceğim? Ne kibritim ne de çakmağım var. Kapana kısıldık.
Bence ikisine de gerek yok. Hemen bir şeyler yap. Belki bir şeyleri kullanabilirsin, değil mi?
Mahua! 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 Hey Mahua! Mahua!
Ne yapıyorsun? Sadece uyuyorum.
Hayır, uyumuyorsun. Bayılıyorsun, beni anladın mı? Bayılmak üzereydin. Bunlar donma emareleri. Eğer olur da uyuyakalırsan gözlerini bir daha Tanrı'nın huzurunda açarsın. Ölürsün yani.
Ölürsem çok sevinirsin. Benden kurtulmuş olursun işte.
Saçmalama, senden bu şekilde kurtulmak istemiyorum, tamam mı? Ne, ne, ne oldu?
Elim. Elime bak.
Hey, elin donmaya başlamış. Şimdi daha iyisin değil mi? İyi de vücudun neden bu kadar soğuk anlamadım. Sanırım vücut ısın giderek düşüyor. Hemen bir şeyler yapmam gerek. Burada bir şeyler olmalı.
Bir saat oldu. Şimdiye kadar çoktan buz tutmuştur. Paltoyu bulmuş olabilirler. Ama asıl sorun o paltoyu kimin giyeceği.
Mahua. Hey, elini ver hadi. Şimdi hemen giy şunu.
Ama bir tane, bir tane var. O, onu sen giymelisin.
Şimdilik benim ihtiyacım yok. Hemen giy şunu hadi. Hadi.
Hayır, giymeyeceğim, sen giy. Ben iyiyim. Neden giyecekmişim ki?
Çünkü sen daha az dayanıklısın. Hem ben soğuğa dayanabilirim. Çok üşümüyorum ben. Hadi giy şunu.
Dinle. Yaşamam veya ölmem seni neden bu kadar ilgilendiriyor?
Neden bu kadar inat ediyorsun? Bunu hemen giyeceksin. Hadi çabuk.
Dinle, sana söyledim. Onu giymeyeceğim. Ben karvaçot orucuna dayandım. Şimdi onu giyersem orucumun karşılığı boşa gider. Bunu asla istemem. O yüzden sen giy onu, tamam mı? Lütfen.
Ka- karvaçot orucunu tutman yeterli değil mi? Seni serserilerden, farelerden ve eskici deposundan kurtarmama ne dersin? Yaptıklarımın hiçbir değeri yok mu yani?
Ta- ta- tamam işte, ben de senin için bir şey yapayım.
Sus artık. Benimle tartışma. Giy şunu. Hadi. Kollarını aç. Hadi. Hadi.
Hayır, giymeyeceğim.
Kollarını aç. İtiraz istemiyorum. Giy şunu. Tamam hadi.
Ama bunu niye yapıyorsun?
Hadi kollarını ver.
Giymek istemiyorum dedim.
Benimle tartışma. Giy şunu. Hadi. Hem ben soğuğa dayanabilirim. Çok üşümüyorum ben.
Tam bir saat oldu. İkisinden de hiç haber yok. Aramadılar bile. Şambu asla böyle bir şey yapmazdı.
Anne, sana söylemiştim. Mahua ve Şambu birbirlerini gerçekten seviyorlar. Bana öyle geliyor ki birlikte alışverişe gitmiş olabilirler. Belki de Mahua Diwali'de güzel görüneyim diye kuaföre gitmiştir. Bilirsiniz, ev işlerini yapmaya pek hevesli değildir.
Evet, şu anda çok meşgul olabilirler. Yenge, lütfen merak etme. Çok geçmeden dönerler.
Bir saatten beri aynı şeyi söylüyorsunuz ama görüyorsunuz dönmediler. Ne zaman dönecekler? Şu an aklımı kaçırmak üzereyim.
Biraz daha bekle babaanne. Yakında sorunun cevabını öğreneceksin.
Şambu! Şambu! Şambu, Tanrı aşkına neyin var? Lütfen gözlerini aç. Benden gözlerimi kapatmamamı istemiştin. Peki sen neden kapatıyorsun? Hadi aç gözlerini. Tamam, bunu sana vereceğim. Senin giymen gerek.
<laughs> Hayır Mahua. Onu çıkarsam bile asla giymeyeceğim. Mahua.
Ha, hadi tamam, ben buradayım, tamam. Merak etme, bir yere gitmiyorum. Ben yanındayım. Sana hiçbir şey olmayacak.
Lütfen beni affet Mahua. İnan ki bunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Kalbini gerçekten çok kırdım.
Benden özür dilemek için bulduğun yer burası mı yani?
Bu çok önemli. Bunun için başka bir şansım olmayabilir.
Sus! Lütfen bu şekilde konuşma. Daha beni kızdırmak için çok şey yapacaksın. Defalarca özür dileyeceksin. Sana bir şey olmasına izin veremem. Evet.
Yaşasam da yaşamasam da sana fark etmez.
Şambu.
Sana, sana bir şey olmayacak. Şambu, Karvaçot'ta bana kitap hediye etmeni istemiştim ama sen hal hal getirdin. Neden? Cevap ver, neden?
<laughs> Şimdi bunu konuşmanın ne yeri ne de zamanı Mahua.
Daha konuşmamız gereken çok şey var. Her şeyi konuşmamız gerek. Bak, öylece gitmene izin vermeyeceğim. Buna asla izin vermem.
Sana hal hal getirdiğim için üzgünüm.
Peki bana fırlattığın su ne olacak? Hadi söyle.
Çok üzgünüm.
Peki, peki ya şu ateşe verdiğin yatağa ne demeli? Bunun için de özür dilemelisin. Konuş. Şambu! Hayır Şambu! Hemen gözlerini aç. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Bak yanındayım ben. Sana bir şey olamaz. Aç gözlerini. Lütfen aç gözlerini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.